Arkadaşlar şimdi burası neresi oluyor sizce? İzmir'in manzaralı olan bir yer. Manzarası çok güzel. Şöyle size göstereyim. Dağlık alan, ormanlık alan. Ormanlık alanları severim. Bir gün böyle insanların gideme, gidemeyeceği bir yere gideceğim. Böyle ormanlık bir yer. Zor olan yerler. Dağlık olan hani yerler var ya, bu yabancı filmlerde genelde oluyor ya. Böyle dağa falan tırmanıyorlar. Öyle yerlere tırmanacağım artık. Nerelerde varsa hepsini böyle çekip sizinle paylaşacağım. Artık amatörce video çekiyoruz ya, ondan dolayı. Profesyonelliğe gerek yok. Hava güzel. İzmir'de güzel. Orman da güzel. Görmek istediğiniz yerler varsa söyleyin. Her bir hafta bir yerlere gideceğim çünkü. Özellikle dağlık alanlar. Yeşillik alanlar. Bakın herkes arabayla geliyor. Arabayı park ediyor. Orada manzarayı izleyerek. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.